Merhaba, ben Esra Özçakır. Bulut ve İnsan Kaynakları çözümleri sunan Global I T'nin finans müdürüyüm. Her bir kadının başarı hikayesinin daha güçlü, paylaşımcı, eşit ve kapsayıcı toplum yaratma konusunda ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Bu bilinci paylaşmak ve büyütmek için Global I T olarak yüz Kadın ile Yüz Yüze platformunun destekçileri arasında yer alıyor ve bundan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyoruz. Destek verdiğimiz bu proje, kadınlarımızın kendilerini keşfetmelerini sağlayarak kariyer gelişimlerine destek olacak ve hayallerini gerçekleştirme yolculuklarında yalnız olmadıklarını hissettirecektir. Kadınların başarılarının yalnızca bireysel hikayeler olarak değil, toplumsal ortaklığın en önemli parçaları olarak görüyoruz. Her kadının bir hikayesi, her hikayenin bir değeri vardır. Sadece kadın elinin değdiği işler değil, kadın fikrinin de ortak olduğu topluluklar daha adil, daha eşit ve geleceği birlikte inşa eden daha kapsayıcı toplumları yaratır. Geleceğin teknolojileri için çalışan Global I T olarak bu hikayelerin çoğalmasına katkı sağlıyor ve bilgi birikimimizi, teknolojimizi ve küresel deneyimlerimizi paylaşarak kadınların kariyer yolculuklarında yanlarında duruyoruz.